Hiç Venom gibi, hakaretleriyle derinden yaralayan biriyle karşılaştınız mı? Birisi kaba veya saygısız olduğunda nasıl tepki veririz? Saldırgan mı davranırız yoksa içimizde daha derin bir güç mü buluruz? Stoacılığın kadim bilgeliğini keşfederken bize katılın, gerçek gücün misillemede değil, kendi zihnimize hakim olmakta yattığını ortaya çıkarın. Bir hakaretin acısını büyüme ve öz denetim fırsatına nasıl dönüştüreceğinizi keşfedin. Bu yolculuğa birlikte çıkalım. Ve kaba bir insanın size hakaret ettiği için pişman olmasını öfkeyle değil, içinizdeki derin güçle nasıl sağlayacağınızı öğrenelim. Sık sık karşılaştığımız, birinin bize hakaret ettiği anlar, yaralamak için söylediği sözler bir tepkiyi tetikler. Stoacılığın öğretilerinin bize güçlü bir sığınak sunduğu anlar bunlardır. Stoacı filozoflar Marcus Aurelius, Seneca ve Epiktetos gibi kadim bilgeliğin efsaneleri bizi öz kontrol, metanet ve derin bir iç huzur yoluna yönlendirir. Stoacılık bize gerçek savaşın dış kışkırtmalarla değil, kendi içimizde olduğunu öğretir. Roma İmparatoru ve Stoacı filozof Marcus Aurelius'un yazdığı gibi onun meditasyonları zihniniz üzerinde güce sahip olursunuz. Dış olaylarda bunu fark edin ve içinizde güç bulacaksınız. Bu, basit ama derin ifade stoacılığın özünü özetliyor. Dış olaylara tepkimiz tamamen bizim kontrolümüz dahilinde. Biri bize hakaret ettiğinde bizden öfkeyle tepki vermemizi beklerler, kabalıklarına kendimizle karşılık veririz. Bu, sadece daha fazla zarara yol açan bir olumsuzluk tuzağıdır. Bunun yerine dikkatimizi içe doğru kaydırabilir. Sakin ve soğukkanlı kalma gücünü bulabiliriz. Bu öz denetim eylemi sadece anlık gerginliği dağıtmakla kalmaz. Aynı zamanda daha yüksek bir olgunluk ve bilgelik seviyesini gösterir. Epiktetos'un sözlerini düşünün. O, eski bir köleydi ve en etkili stoacı filozoflardan biri oldu. Öğrettiği, önemli olan size ne olduğu değil, önemli olan ona nasıl tepki verdiğinizdir. Bir hakaret kendi başına bir yaralanma değildir. Sadece tepkimizi seçerek huzurumuzu bozmasına izin verirsek zararlı hale gelir. Gücümüzü koruruz. Durumu kendi avantajımıza çeviririz. Nokta. Birinin size toplum içinde hakaret ettiği bir senaryoyu hayal edin. İlk tepkiniz onurunuzu korumak için misilleme yapmak olabilir. Ama ya bunun yerine durup derin bir nefes alıp sakin bir kayıtsızlıkla karşılık verirseniz, bu beklenmedik tepki hakaret edeni genellikle şaşkın ve pişman bırakır. Nokta. Kavga beklemişlerdi ama sizin soğukkanlılığınız onları etkisiz hale getirdi. Kendi küçüklüklerini ortaya çıkardı. Seneca başka bir stoacı üstad, yazdığı mektuplarda içsel gücün önemini vurgulamıştır. Eğer sizi taciz eden şeylerden gerçekten kaçmak istiyorsanız, ihtiyacınız olan şey farklı bir yerde olmak değil, farklı bir insan olmaktır. Bu dönüşüm, hakaretlerin sadece onlara verdiğimiz güce sahip olduğunu anlamakla başlar.
Bakış açımızı değiştirerek hakaretin etkisini değiştiririz. Stoacılık, duygularımızı bastırmakla ilgili değil, onları dönüştürmekle ilgilidir. Hakarete tepki olarak öfke doğal bir duygudur. Ama aynı zamanda yıkıcıdır. Yargımızı bulandırır. Ve biz bu duruma maruz kaldığımızda, mantıksızlığın yoluna girmek yerine olumsuz görselleştirme ve önceden tasarlama gibi stoacı teknikleri uygulayarak olumsuzluklara karşı hazırlıklı olabiliriz. Kendimizi bu tür kışkırtmalara karşı hazırlayabiliriz. Olumsuz görselleştirme, en kötü olası senaryoları hayal etmeyi içerir. Bunu yaparak hakaretlere ve zorluklara karşı zihinsel olarak hazırlıklı oluruz. Bu hayal edilen senaryolar gerçekleştiğinde bizi hazırlıksız yakalamazlar. Hazır oluruz. Zihnimiz kaba sözlerin acısına karşı güçlenir. Önceden tasarlama ise, malum, sıkıntıları önceden tahmin etme uygulamasıdır. Bu stoacı egzersiz, hakaretler de dahil olmak üzere, karşılaşabileceğimiz tüm olası zorlukları göz önünde bulundurmamızı teşvik eder. Bu olayları önceden tahmin ederek, artık beklenmedik olmadıkları için etkilerini azaltırız. Ayrıca empati uygulamak, hakaretlere verdiğimiz tepkiyi değiştirebilir. Marcus Aurelius, birinin neden kaba olabileceğini anlamaya çalışmamızı önerdi. Genellikle davranışları, başkalarındaki insanlığı görerek, kendi mücadelelerini ve güvensizliklerini yansıtır. Bize hakaret edenlere bile, öfkeyle değil şefkatle karşılık verebiliriz. Epiktetos, başkalarının görüşleriyle değil, kendi erdemlerimizle ilgilenmemiz gerektiğini öğretti. Eğer biri size belirli bir kişinin sizin hakkınızda kötü konuştuğunu söylerse, sizin hakkınızda söylenenler hakkında bahaneler üretmemenizi, bunun yerine, onun diğer hatalarımdan habersiz olduğunu söyleyin der. Yoksa bunlardan tek başına bahsetmezdi. Bu esprili ama derin yaklaşım, kusurlarımızı kucaklamamızı ve başkalarının yargılarına karşı kayıtsız kalmamızı öğretir. Stoacılığın nihai amacı, intikam almak veya başkalarını kötü hissettirmek değil, erdemli ve iç huzuru olan bir hayat yetiştirmektir. Hakaretlere, sakinlik ve soğukkanlılıkla karşılık veririz, başkalarına örnek oluruz. Davranışlarımız, onları eylemleri üzerinde düşünmeye ve belki de kendilerini geliştirmeye teşvik edebilir. Ayrıca farkındalık uygulaması, Stoacı felsefenin temel bir yönüdür. Şimdiki ana odaklanarak ve düşüncelerimizi yargılamadan, gözlemleyerek anda kalmamıza ve topraklanmış olmamıza yardımcı olur. Öfke veya kızgınlıkla sürüklenmeyi önleyebiliriz. Bu farkındalık, bu stoacılık yolunda birlikte yürürken dürtüsel tepki vermek yerine tepkimizi bilinçli bir şekilde seçmemizi sağlar. Marcus Aurelius'un sözlerini hatırlayalım. En iyi intikam, stoacılık ilkelerini benimseyerek, yaralamayı gerçekleştiren kişiden farklı olmaktır. Hakaretlerin önemsizliğinin üstesinden geliriz. Saygı uyandıran bir güç ve dayanıklılık gösteririz. Sonuç olarak stoacılık öğretileri, dikkatimizi içe kaydırarak, empati uygulayarak ve farkındalığı benimseyerek hakaret ve kaba davranışlarla başa çıkmak için bize güçlü bir araç takımı sunar.
Bu olumsuz karşılaşmaları kişisel gelişim fırsatlarına dönüştürebiliriz. Bir dahaki sefere biri size hakaret ettiğinde, tepkinizin sizin kontrolünüzde olduğunu unutmayın. Stoacılık yolunu seçin. Ve burada, herhangi bir hakareti önemsiz kılan bir güç bulacaksınız. İçsel ustalık yolculuğumuza katılın. Ve birlikte dünyayı daha sakin, empatik ve dayanıklı bir yer yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Stoacı bilgelikler güçlü kalın, stoacı kalın. Size yapılan zorbalıklardan bahsetmek isterseniz yorumlarımız duygularınızı dışarı aktarmanız için açık olacaktır. Stoacı kalın.